Bir şans oyununda oyuncuların her biri birden 20'ye kadar olan numaralar arasından önceden belirlenmiş 6 numarayı bu numaralar arasından rastgele 6 tanesini seçerek tahmin etmeye çalışıyormuş. Oyunculardan biri olan Kerem'in seçtiği 6 numaradan 5'ini doğru tahmin ettiği bilindiğine göre 6 numarayı doğru tahmin etmiş olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada koşullu olasılık kullanacağız. Çünkü bir bilinen durumdan yola çıkarak o bilinenin üzerine bir olasılık sorduğu için biz koşullu olasılık kullanacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar koşullu olasılığı nasıl yazacağız? Bizden istenen 6 numarayı da doğru tahmin etmesi. Ama koşulumuz ne? Zaten 5'ini doğru tahmin etmesi. 5 doğru var fakat 5 doğru tahmin ettiği arasında aslında 6 tane doğru tahmin etme olasılığı da var mıdır arkadaşlar? Vardır. Çünkü 6 tane doğru tahmin etse de yine otomatikman 5 tane doğruyu tahmin ettiği için biz 5 veya 6 doğru tahmin koşulu üzerinden 6 doğru tahmin etme olasılığını bulacağız. Şimdi öncelikle bunu bulalım. Diyelim ki doğru kartlarımız 1, 2, 3, 4 ve 5, 6 numaralı kartlar olsun. Bunlar doğru tahmin olsun, tamam mı? Şimdi diyelim ki bu Kerem 6 kartında 6'sını doğru tahmin etse, yani 6 doğru kartın da 6'sını seçtiği zaman zaten 6 tane doğrusu olmuş oluyor değil mi? Yani otomatikman buradan durumumuz bir tane geliyor. Peki 5 doğru tahmin etme olasılığı da 6 karttan 5 tane doğru kart seçmeli. Tamam ama hangilerini seçtiğini bilmiyoruz. Geri arkadaşlar kaç kart kalıyor doğru kartlar harici? 14 yanlış kart var değil mi? Şimdi bunun bir tanesi 5 doğrusu varsa bir tane yanlış olmalı. Tamam mı? Bir tane yanlışı varsa arkadaşlar bu 14 yanlış karttan birini tercih etmeli. Ya da gerçekten 6 tane kartın 6'sını da seçmeli ki 6 doğrusu olabilsin. Bakın buradan zaten burası 1 geliyor. Burası da 84 yapıyor. Yani biz bu kısmı paydaya yazıyorduk değil mi? 84 artı 1 diyoruz. Bu kısmı da paya yazıyorduk. Bu böyle oluyor. Yani cevabımız 1 bölü 85 olmuş oluyor arkadaşlar.